Trabzonspor'umuzun değerli başkanı Sayın Ertuğrul Doğan, Sayın Trabzonspor Yönetim Kurulu üyeleri, sayın hocalarımız, değerli basın mensupları,
E, Trabzonspor'da e, o dönem e, tabii böyle bir şey yaşanmasını istemezdik ama o dönemki Sayın Başkanımızla arasında bir problem yaşanmıştı. Bu problemi de Ünal Hoca basın önünde Trabzonspor Kulübü'nün başkanına bu tarz bir görev yaptığı için görevine son verilmiştir. Doğru da yapılmıştır. Bu işlerde her zaman Trabzonspor'un kimliği, kurumsal yapısı en önde olması lazımdır. Bu takımda benim de üç tane dayım top oynadı. Bütün şampiyonluklarda varlar. Herkes Trabzonspor'a borçludur. Trabzonspor kimseye borçlu değildir. Her antrenör, her oyuncu Trabzonspor'un çalışanıdır. Trabzonspor'dan parasını alarak görev yapmaktadır. Kendisi de Trabzonspor'dan giderken ilk şartı parasını almaktı. Onu da aldı gitti. Hayırlı olsun kendisi için de söylüyorum. Ama işin gerçeği budur.
Kıymetli Başkanı Sayın Ertuğrul Doğan Bey'i ağırlamanın büyük bir mutluluğunu yaşıyoruz.
Benim dönemimde de bir oyuncumuzla alakalı böyle bir şey yaşandı. Ee, Sayın Abdülkadir Ömür. Çok da sevdiğim aslında. Çok önemli bir yetenektir. Trabzonspor'da katkıları oldu. Ama Trabzonspor Başkanı'na ben artık bu formayı giymek istemiyorum dediği gün ben kendisinden formayı çıkardım, kapının önüne koydum. Bu kadar basit.
yenilenebilir ve çevreci enerji üretimi sağlayan dört biyokütle santrali ile ülkemizin enerji
Şampiyonluktan sonra tüm camiamızda bir rahatlama oldu. Buna bizler de dahil. Buna bizler de dahil, açık net olarak söylüyorum. Transferlerde başarılı olamadık. Ee, hocamız kendisi de söylediği gibi başarılı olamadı. Dolayısıyla diğer büyük kulüplerde olduğu gibi, Avrupa'nın diğer büyük kulüplerinde olduğu gibi, Türkiye'de de yaşandığı, yaşandığı birçok kulübün de yaşadığı gibi şampiyonluktan sonra da Trabzonspor Kulübü'nde e, bir performans düşüklüğü meydana geldi. Bunu istemezdik ama bu bir gerçek. Dışarıdan görünen de gerçek. Bizim de kabul ettiğimiz bir gerçek.
İyi bir taraftar olarak burada onlarca Trabzonspor taraftarına, şehirdeki yüz binlerce, gurbetteki milyonlarca Trabzonspor taraftarına önümüzdeki sene için çalışmalarınızı yapıp önümüzdeki sene takımı şampiyonluğa götüreceğinizin sözünü verebilir
Bu benim hayatta beni onurlandıracak en önemli şey oldu. Ya keşke bir şey olsa ben de bunu bilsem ve tüm benliğimle maddi manevi bunun sana sözünü verebilsem.
Hocam sizden çok özür diliyorum. Şu sesi yapıyor. Onu
Bunun sözünü verebilmek için başka işler yapmak lazım. O da bizim işimiz değil.
Yapabiliriz.
Ee, benim olduğum şu anki pozisyon benim hayatta en gurur duyacağım pozisyon Trabzonspor Başkanlığı. Keşke dediğin gibi bunun bir formülü olsa, o dediğim formülün dışında ben de sana bunun sözünü canı gönülden verebilsem ama şunun sözünü verebilirim sana. Bunu gerçekleştirebilmek için elimden gelen her şeyi yapacağım.
Sayın Rektörümüz, Sayın
İbrahim Bey tabii hem bizim eski başkanımız hem de iyi Trabzonsporludur. Ee, onun olduğu yerde Trabzonspor'un başına bunların gelmemesi lazım. Ama e, ben dün açıklamaları ben de dinledim. Ee, Sayın Başkan hakemi tebrik ettiğini söyledi. Ben de yine tekrarlıyorum. Hakem o gün Beşiktaş forması giymişti.
ve geleceğimizin güvencesi sevgili öğrenciler, hepinizi saygıyla
Türkiye'de sistem kulüp satışlarına izin vermiyor. Yani biz e, zaten e, bununla alakalı bizimle görüşmek olan isteyen firmalara bunu hemen söylüyoruz. Yani böyle bir firma şu an olsa da öyle bir örnek vereyim. İsim veremem burada tabii, S P K var, o var, bu var filan vesaire. Ama şu işin özetinde dedi ki ben Trabzonspor'a şöyle bir yatırım yapmak istiyorum. Cebimde de dört yüz beş yüz milyon dolar param var. Ben istesem bile başkan olarak, kongre istese bile Trabzonspor'un böyle bir şey yapması teknik olarak, kanuni olarak mümkün değil.
Rektör yardımcımın bir e, çiçek ve plaket.
Şenol Hoca efsaneyi yaratanların başında geliyor. Ee, benim burada yani sizlere de şeyim, e, tavsiyem diyeyim. E, o dönemler öyle dönemler ki Trabzonspor benden mi kaynaklanıyor? Trabzonspor çok önemli sıkıntılarda, çok eksi maddi imkanlarla beraber çok önemli rakiplere karşı e, İstanbul hegemonyasını yıkan e, takımın en değerli parçalarından bir tanesi. E, Şenol Hoca'nın kalbi de aklı da hep Trabzonlu, Trabzonsporlu. Buna ismimin Ertuğrul olduğu kadar eminim. E, zaman içerisinde gönül istemezdi ama e, taraftarlar arasında e, ben de bir önce taraftarım. Ben de sizin gibi bunları dinlediğim zaman keşke böyle demeseydi demişliğim olmuştur. Açık ve net. Ama şu an gördüğüm Şenol Hoca enerjisiyle, duruşuyla aklındaki tek şey Trabzonspor'u yeniden şampiyon yapmak. Dolayısıyla ben hocama sonuna kadar güveniyorum. Ben ben bir şey yaşamadım. Şöyle, e, ben başkanlık e, başkanlığa aday olduğum zaman e, kendisiyle genel olarak konuşuydu, yönetimde konuşuydu. Trabzonspor'un çok ciddi ekonomik problemleri var. Bu ekonomik problemleri bu halimizde çözemiyoruz. E, ama çözülmesi gerekiyor. Dolayısıyla e, bir yol ayrımı oldu. Ama kendisine ben hem e, başkanlık açıklamamda hem başvurumda özel olarak teşekkür ettim.
E, bize yaşattıkları için, öğrettikleri için, başkanlığı için. E, onun dışında e, şunu açık söyleyeyim. O günden sonra görüşüyor musun gibi, yani bunun bende hiç gizli saklı iş olmaz. Hayır. Ama sebebi ben değilim.
Ses ver Titina, tamam mıyız?
Ayarla başla.
Ayarla da başla.